Herkese selam. Evet, zaman gerçekten su gibi akıp geçiyor. 27 Mayıs 2016 tarihinde şu an ekranda gördüğünüz kartın çıkışıyla adeta dünya yerinden oynamıştı. GTX 1080 bugün dolu dolu 5 yaşında oldu. Biz de bu 5. yaş hatırına 5 yıl önceki kralın günümüz oyunlarından nasıl bir performans verdiğini hem 1080p hem de 1440p çözünürlüklerde ekrana getireceğiz. 1440p çözünürlükte de ekrana getireceğiz. Çünkü GTX 1080 ilk çıktığında herkes 1080p için gereksiz bir kart olduğunu ve kartın 1440p için üretildiğini söylüyordu. Bir bakıma da haklılık payları vardı elbette, tabii o dönemin oyunlarına göre. Ama bu 5 senede köprünün altından çok sular geçti. Bir sürü yeni oyun çıktı ve buna bağlı olarak tabii bir sürü de yeni ekran kartı çıktı. DLSS, Ray Tracing falan derken teknoloji de aldı başını gitti. Ama artık sıfır olarak satışı en az 2 senedir olmayan bu kartı belki ikinci elden falan almak isteyen arkadaşlar için performansını sadece yeni oyunlarda test edeceğiz. Elimizdeki ürün herhangi bir firmanın bize gönderdiği test veya inceleme ürünü değil. Uzun yıllardır benim kullandığım kendi ekran kartım. Yalnız bendeki GTX 1080'in Founders Edition modeli, yani bu kart belli bir sıcaklık değerine ulaştığında daha fazla ısınmamak için saat hızını düşürmekte. O yüzden tüm testlerde fanı %100 ayarda çalıştırdım ki kart ısınmadan dolayı saat hızını düşürmesin. Kartın gerçek performansını hep birlikte görelim istedim. Tabii bu performansını göstermekteki fedakarlığımı da unutmayın çünkü kasanın dibinde olduğum için %100 fanda odada resmen bir uçak uçar gibiydi. Bu ufak fandan <laughs> gerçekten bu kadar gürültü çıkacağını da beklemezdim. Evet, madem öyle artık testimize geçelim. Test sistemimiz AMD R9 5900X işlemci, MSI X570 Godlike anakart, 32 GB DDR4 3600 MHz CL16 RAM, Seagate 2 TB FireCuda 520 NVMe M.2 SSD, Corsair RM850 850 Watt 80 Plus güç kaynağı ve MSI Optix MAG 274 QRF QD monitörden oluşmakta. Kayıt programı yüzünden 2 FPS kayıp olduğunu söyleyelim. Gördüğünüz sonuçlara 2 FPS daha ekliyorsunuz. Bakalım bir zamanların kralı olan, yaklaşık bir yıl gibi bir süre kimseye tahtını kaptırmayan bu kart günümüzün hit oyunlarında neler yapabilmiş? Şimdi hem 1080p hem de 1440p performansını hep birlikte canlı şekilde izleyelim.
Gördüğünüz gibi GTX 1080 5 yaşında bir kart olmasına rağmen ultra ayarlarda hala daha çok iyi işler başarmakta. Bugün bu ekran kartı yokluğunda zaten herhangi bir ekran kartına sahip olan arkadaşlar bence kendilerini oldukça şanslı saysınlar. Ama GTX 1070 ve üstü seviyelerde kartları olanlar biraz daha şanslılar. Çünkü hala daha güzel performans veren ekran kartlarına sahipler. O yüzden kartlarının keyfini çıkartmaya da devam etsinler. Hatta bence bu dönemde kartlarına iki kat özen göstersinler. Tozunu falan alsınlar. Yani ne bileyim bozulmaması için ellerinden geleni yapsınlar. Çünkü hakikaten berbat bir ekran kartı piyasası var dünya genelinde.
Bu yüzden elinizdeki kartların kıymetini bilin arkadaşlar. Zaten maddi durum da kısıtlıysa hiç o kartta bu kartta falan gözünüz kalmasın. Bu piyasada kendinizi üzmeye hiç gerek yok. Biz GTX 1080'i tüm ayarlar ultra olarak test ettik oyunlarda. Bazı oyunlarda 8 GB VRAM'e göre ayar yapmak zorunda kaldık. Amacımız bu kartın tüm gücünü günümüzün oyunlarında göstermekti. GTX 1080'in de bu testten alnının akıyla çıktığını düşünmekteyim. Cyberpunk harici kötü performans verdiği bir oyun olmadı. Onda da biraz grafik detayı falan düşürülünce gayet güzel performans alınacaktır. 1440p'de hala performansı çok güzel. 1080p'de de 120 Hz ve üstü monitörlerle kullanırsanız bence daha iyi bir deneyim de yaşayabilirsiniz. Evet, eski kralın performansını tam 5 yaşına geldiğinde günümüzün oyunlarında göstermek istedik. 5 yaşında bir karta göre sonuçlar oldukça iyiydi. Çünkü biz 90'lı yıllarda 5 yaşında bir kartın nasıl böyle hamile dinozor durumunda olduğunu iyi bilen bir nesilden gelmekteyiz. Umarım sizin de keyif aldığınız bir video olabilmiştir. Kanala destek olmak isterseniz abone olup video bildirimlerini açmanız bizim için son derece yeterli. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.